Annelerinden ayırmayın diye ekiplere yalvardı.
Sen çekiyor musun bizi?
Evet, çekiyorum.
Niye?
Çünkü yavruları götürüyorsunuz, anne kalıyor.
Mehmet sen kalk git arabadan. Bak arkadaş üzülüyor. Bir yere şikayet etmesin. Bana bak.
Bakıyorum.
Ha sen mi çekiyorsun?
Evet, ben çekiyorum.
Niye çekiyorsun?
Annesini almayıp yavruları bırakıyorsunuz çünkü çok büyük günah.
Görevlilere yardım etmek isteyen mahallede oturan yaşlı bir adam zavallı yavru köpeğin üstüne basarak yakaladı. Kuyruğundan tutup sürüklemeye başladı.
Abla çok büyük günah. Anneyi bırakıp yavruları bırakıyorsunuz.
Tek karışma. Gel içeri.
Ben karışacağım, hiç kusura bakmayın.
Çekiyor, bizim sıkıntı Mehmet.
Genç kız yavrulara yapılan işkenceye daha fazla dayanamadı, tepki gösterdi ama hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı.
Annesiyle beraber götürecekseniz benim tek kelime sözüm yok, tamam mı?
Yaşlı adam genç kızın üzerine yürüdü, eline aldığı kütükle kıza saldırdı, tokat attı.
Kız, kır kafama. Terbiyesiz sensin ve kadına tokat atmaz. Terbiyesiz. Çekiyorum, çekiyorum. Tokat attığının bile videosu var.
Şiddete maruz kalan genç kız şikayetçi oldu.
Yaptığım şeyden gurur duyuyorum. İyi ki onları video çekip haberlere atmışım, savunmuşum. Ne kadına şiddet yapılabilir bu ülkede ne de hayvana şiddet.